Temizliğe devam arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün abimle yine köydeyiz. Afşar köyünde. Bakın arkamdaki dikenlerden traktöre değiyormuş. Onu keseceğiz. Haydi videoya.
Onur.
O Onur.
Onur. Ha neyse Aynur. Masağa götün gerekir.
Evet arkadaşlar, abimle kesmeye başlıyoruz. Bunlar traktöre değiyormuş.
Bu da buraya gelir.
Traktöre değmesin diye keseceğiz. Köpeklere bak. Uş, gel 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 gel.
Bu yan gelişmiyor baksana.
Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Burası elli beş hektar arkadaşlar. Mısırımızın olduğu yer sürüldü bakın. O gün ben yoktum. Traktörümüzün boyasını çizdiği için bunları kesiyoruz arkadaşlar. Başa kadar keseceğiz şöyle. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Tel tutmaya kazık yapacağız arkadaşlar. Biz bu şekilde çalışıyoruz işte.
Temizlik arkadaşlar. Abim, oğlum, ben. Onur yani adı. Bu şekilde aşağısı azaldı. Yorucu iş arkadaşlar bu. Biraz mola verdik abimle. Bakın arkadaşlar tarlaya doğru yatmış. Onları kesiyoruz. Burada az bir şey kaldı. Mısır ektiğimiz tarla da burası. O zaman biçtikten sonra sürmüştük. Şimdi süremeyiz. Kurak çünkü. Bu tikenlerden de keseceğiz. Bakalım şöyle. Ne var ne yok. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben dönüm diyordum. Arkadaşımızın teki hektar dedi. Doğru arkadaşlar. Artık dönüm köylerde bitti. Burası elli beş hektar. Yukarıda var. altı, altı hektar. altmış bir hektardı. Baraj önceki videolarda gördüğünüz gibi baraj şey yaptı. Ortasında oradan böldü, üst tarafında altı hektar bir yer bıraktı. Alt dönüm. Komşu kesmiş, bizim tarlayı bırakmış. Alacak demek ki. Burası pancardı komşunun arkadaşlar. O tiken kendisinden tarafını kesmiş. Biz de kendimizden tarafını keseceğiz. Traktöre değiyor çünkü çiziyor hep traktörün kabinini olsun, kaportasını olsun. Bugün biraz rahatsız gibiyim arkadaşlar. Soğuk algınlığı, öksürük, boğazım acıyor. Sesim bir tuhaf gelebilir, kusura bakmayın. Köy işleri yapmayınca da olmuyor. Mecbur hasta da olsan geleceksin, bu işi yapacaksın.
Fazla bir şey kalmadı ama bir parça tarlalarda var mı bilmiyoruz. Ona bakacağız. Oraları da keseriz. Temizliğe devam arkadaşlar. Tarlaya gelen yerleri bu şekilde kesilecek. Böyle oradan çıkıp gideceğiz. Bu şekilde kestik arkadaşlar, bakın. Üst tarafını da kestik. Burası komşunun arkadaşlar. Danelik mısıra bırakmıştı. Bakın biçtirmiş. Komaklarını falan makine ne güzel çıkartmış. Hiç mısır koymamış. Bir köy videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bakın arkamda gördüğünüz gibi oraları güzelce kestik. Kıyılara yerleştirdik. Sizleri on on beş dakika ekran başında tuttuğumuz için, tuttuğum için hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Yani bu videoda böyle oldu. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.